Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine grup savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Sancak Beyleri grubunda arkadaşlar son iki aşama mı üç aşama mı ne kalmıştı? Son iki aşama kalmış arkadaşlar. Son iki aşamada bakalım ilerleme yapabilecek miyiz? Ben yapabileceğimizi açıkçası düşünmüyorum. Sebebini de söylerim. Ama şansımızı deneyeceğiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, grup savaşlarına Sancak Beyleri, şöyle grup savaşlarına girdik. Sancak Beyleri son iki aşama. Şimdi son iki aşama ama burada arkadaşlar iki tane şampiyonum altmışa atılmış. Özellikle burada benim sağlam hasarcıya ihtiyacım var. Yani şu arkadaşların ne ustalığı açık, ne altmış, ne skill'leri full. Şu üçü de full değil. Yani aslında şu ikisini fulllesem direkt, yani direkt grup savaşları biter benim için ama tabii ki de onu şu anda yapamadık. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayacağız mecburen. Şimdi bu arkadaşa da şu Ronda'ya arkadaşlar şöyle yapacağım ben. Ronda'ya Rotos'un acımasız setini giydireceğim ki sağlam vursun. Bu arkadaşa da Michelangelo'ya da şöyle mezar büyücüsünden şunu verdiğim zaman hızı artıyormuş. Bu arkadaşa biraz daha hızlı bir şeyler giydirebiliriz aslında ya. Hızlı olursa daha sağlam olur diye düşünüyorum. Ninja'nın itemleri iyi gider mi? iki yüz iki oluyor. Güzel. Hasarı falan da artıyor. Şöyle bir Ninja'nın itemlerini buna deneyelim. Bakalım ne olacak. Adeline'e de arkadaşlar burada hız, özellikle hızı yüksek yapmaya çalışıyorum. Burada özellikle benim ihtiyacım olan arkadaşlar sağlam bir canlandırıcı. Canlandırıcımız eğer olursa buraları çok rahat geçeriz. Ki canlandırmacı şu anda elimde herhalde yok. Değil mi? Sancak Beyleri şöyle diğer etkiler dersek şöyle canlanma veren hiç kimse yok. Maalesef hiç kimse yok arkadaşlar. Yani canlandırmacı olursa belki daha fazla ilerleyebilirdik dediğim gibi ama maalesef. Şimdi burada şöyle, evet, Allah'tan elimizde Geyik Şövalye var. Güzel bir şampiyon. Bakın altmış atılı değil ve verdiği hasarı görüyor musunuz? İşte altmış atılı olsa, skill'leri fullense gerçekten çok sağlam iş yapar. Gene de fena değil bence.
Evet, harika. İyi gidiyoruz şu anda. Güzel. Destek şampiyonu zaten vurmasını beklemiyorduk. Burada da arkadaşlar önceliğimiz Paragon. Paragon'a uyku verdik mi? Veremedik. Dirençli çıktı şerefsiz. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Şöyle becerilerini bloklamamız gerekiyor. Ee, dezavantaj yayma. Evet, skill'lerini bu olay çok iyi işte arkadaşlar. Bakın. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Benim kullandığım taktiği kullanabilirsiniz. Ne yaptık? A ikisini attık Ronda'nın. Bunun bakın aktif skill'lerini ve pasif skill'lerini, becerilerini blokladık. Sonra ne yaptık? Michelangelo'nun A ikisi ile beraber bunları tüm düşmanlara yaydık. Bu olayı siz de uygulayabilirsiniz. İkinci turda en azından böylelikle rahat geçmiş olacağız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Atak azaltma versek mi? Çok da gerek yok gibi ama bakalım. Şu arkadaşa vuralım. Şu arkadaşı indirebildik mi? Ee, kalkan, kalkan verelim. Şöyle bir de atak veriyor mu? Yok, vermiyormuş. Tamam. Güzel güzel güzel. Şu anda sıkıntımız yok. Şunu bir indirmek istiyorum. Harika. Şöyle herkese bir vuralım. Çok güzel. Oo, Ronda'nın canını toparlamamız gerekiyor. Michelangelo gerçekten çok çok sağlam vuruyor. Bence en iyi free karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Net şekilde söyleyebilirim. Tamam, burayı da bir şekilde geçtik. Şimdi bakalım tabii ki üçüncü turda ne yapacağız? Orası da önemli. Şöyle şuna uyku verebildik mi? Veremedik. Şöyle yapalım. Evet, burada gene aynı taktiği uygulayacağım. Eğer bunun skill'i döndüyse şuna bir verelim. Güzel. Ee, şu arkadaşa vuralım. Tamam, harika oldu. Harika oldu. Güzel. Evet, ekstra tur geldi. Güzel. A üçü döndü. Bir hasar daha verdik. Şunu fullleyelim canını gene. Ee, şu arkadaşa vuralım madem. Güzel. Bu ne yapıyordu? Tüm düşmanlara saldırıyor. Şöyle yapalım. Çok güzel. Harika. Tamam, burayı da sanırım üç yıldıza geçiyoruz.
Ya canlandırmacım olsa boss'u da geçerdim diye düşünüyorum ama canlandırmacı olmadığı için büyük ihtimal oraya geçemeyeceğiz. Şöyle biz garanti olsun diye gene kalkan basalım. Şuna uyku verebildim mi? Veremedim. Güzel. Bu kadar. Easy. Evet, şuradan bir milyon gümüşümüzü de alalım. Hayırlı olsun. Gene burası bug'a girdi saçma bir şekilde. Şimdi evet, son boss. Bakalım burada ne yapacağız? Ya burada arkadaşlar canlandırmacı olsa dediğim gibi yüzde yüz bir şekilde buraları geçerdik ama canlandırmacı yok. E, bunun da skill'i arkadaşlar biraz geç geliyor. dört turda bir geliyor. O yüzden burası bir tık sıkıntı olabilir. Şimdi burada gene aynı taktiği uygulayacağım. Michelangelo'nun şöyle skill'leri dağıttı. Harika oldu. Kalkanı bir daha basalım şöyle. Güzel. Şu arkadaş gitti. Çok güzel. Evet. Şu an harika gidiyoruz. Şu arkadaşı bir an önce indirmem lazım. Çünkü bu canlandırma yapıyor yoksa. Şöyle ona vuralım hatta ilk. Güzel. Tamam. Güzel. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Bu arkadaş da birazdan öldüğü zaman dirilecek. O yüzden buna sıra gelmeden bunu da öldürmem lazım. Pasifi çalışmasın. Tekrar vur. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Güzel. Şu an kayıpsız gidiyoruz. Şimdi burada şu arkadaş çok iyi heal verdiği için bu arkadaşı önce öldürmem lazım ama aynı zamanda şu da ölümsüzlük veriyor. Yani nereye ne vereceğim bilmiyorum şu anda. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Şu arkadaşı özellikle dediğim gibi kitlemek istiyorum. Evet. Çok iyi. Çok çok iyi şu anda. Güzel. Şu arkadaşı indirelim.
Güzel, harika. Çok güzelsiniz beyler. Hadi bakalım. Maşallah diyelim, maşallah. Yani buradan da eğer üç yıldızla ayrılırsak çok şahane olacak bizim için. Ama büyük ihtimal boss bizi indirecek. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü canlandırıcı yok. Yani şu Ronda ve şu ikisi altmış olsaydı yani boss'u direkt indirirdik. Sıkıntı olmazdı ama. Evet, şimdi geldik asıl olaya. Burada küçükleri önce öldüreceğiz. O çok önemli. Güzel güzel güzel. Şu an çok çok iyi gidiyoruz. Hmm, şuna bir atalım bakalım ya. Küçükleri hemen öldürmem lazım arkadaşlar. Şöyle kalkan basalım. Ekstra tur alman lazım senin. Hadi Ronda. Hadi. Güzel güzel. Tekrardan şöyle A iki atalım. Güzel. Harika oldu. Ha, bu canlandırma mı yapıyormuş? Hmm, o zaman biz de şöyle bir şey yapalım bu sefer. Şimdi Ronda'nın A ikisi geldi mi? Heh, şu anda geldi. Şu anda geldi. Şuna şöyle bir pasif blok yapalım. Ee, şuna şöyle bir şey yaptık. Şimdi şundan güzel. Dezavantajları yaydık. Şimdi dört turu var. dört turda bilmiyorum indirebilir miyiz? Şu arkadaşı önce öldürelim. Güzel. Tamam. Olsun, atağını kıralım. Defansı kıralım. Güzel. Güzel. Hadi onu bir an önce indirmemiz lazım. Hadi. İndirdik. Tamam. Şimdi boss'a kilitlendik arkadaşlar. Boss'tayız. Evet, burada tabii ki de şu arkadaşa hemen sıra gelmesi lazım. Canlandırma değil de heal atması için. Canlandırması yok tabii ki de onun. Evet, dönüş metre azaltıyor. Şu anda evet, gerçek korku yediği için şöyle yapalım. A T K'mız artsın. Güzel.
Evet, güzel güzel güzel, çok iyi gidiyoruz. Bu arkadaşın da kalkanı gelirse belki kalkan sayesinde buraya geçebiliriz. Şimdi düz vuruş yapalım. Evet. Hadi bakalım. Ama ekstra tur fazla fazla gelirse bizim için iyi olur. Hmm. Hasar blok mu? Ne alaka? Canlandırma yapacak ya sanırım ondan. Neyse, sıkıntı yok. Benim bu ara skill'lerim dönüyor. Şununla ne yapıyorduk? Ee, dezavantaj blok çalma falan filan. Hadi bakalım, çalabildim mi? Çalamadı. Tüh. Büyük ihtimal canlandırma yapacak zaten. Gene çalamadı. Neyse, şimdi şöyle yapalım biz. Şu arkadaşın kalkanına bastık. Ronda'nın A ikisini atıyoruz. Bunu atmayacağız. Çünkü atarsak sıkıntı. Hız azaltmayı verdik. Güzel. Şuna uyku atabiliriz. Şimdi şöyle. Evet, avantajları yaydık. Harika oldu. Şu arkadaş stun vesaire yemediği için ona şöyle vuruyoruz. Güzel. Burada artık alan vurmam gerekiyor arkadaşlar. Alan vurmam gerekiyordu. Yapacak bir şey yoktu ona. Of. Çok vurdum be. Neyse. En azından can fullleyebileceğiz. İyi, şu Ronda korkutuyor bir tek beni. Diğerleri hiç korkutmuyor da. Ronda ölürse çok sıkıntı. Allah'tan A iki kullanmadım. Kullanacaktım. Düşündüm kullansam mı kullanmasam mı diye de. Güzel. Ronda canını fullledi zaten.
Güzel, güzel. Allah'tan fazla vuramıyor herhalde. Ya arkadaş. Buna şöyle yapalım. Tamam da tamam. Güzel. Kalkanımız gelmiş. Harika. Burası da biraz uzun sürecek de yapacak bir şey yok. Şöyle tekli vuruş yapacağız. Ron'dan özellikle A ikisinin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Mecbur. Mecbur bekleyeceğiz yani. Ee, veya şöyle de yapabilir miyiz? Şöyle yapalım. Atak kırmam lazım. Öldürmemesi için. Şöyle yapsak. Şunu yapalım ya. Şunu uygulayalım. Hmm. Şu arkadaşa vuralım. Güzel. Hadi. A T K basalım biraz kendimize. Hı. İyileştirme gelmesi iyi oldu. Güzel. Çok iyi. Can da, kalkan da bastık. Harika oldu. Hayır. Yapma. Of. Çok güzel gidiyorduk ya. Keşke şu küçüğe vursaydık ya. Hasarcı da kalmadı ya. Bunlarla ben nasıl indireceğim burayı? Neyse deneyelim.
Ya Ronda ölmeseydi çok iyiydi de işte. Şimdi canlandırıcım olsa direkt kaldırırım işte. Yapacak bir şey yok. Gene de iyi ilerliyoruz bence arkadaşlar. Yani düşündüğümüz zaman üç tane şampiyon şu anda elli seviye. Ya ben zaten deneyeceğim. Şu anda videoda olduğum için tekrar deneme şansım yok. Hani sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Evet, tekrar canlandırma mı yaptın ya? Of. Bakalım ne olacak. Bakalım bakalım. Oo, fazla vurmaya başladı bu ama. Bunları bir an önce indirmem lazım. Şöyle cam basalım biraz. Güzel. Zargala fena vuruyor. Güzel. Güzel. Ölmedik. Bunun A ikisi gelmiştir umarım. Bir kalkan basalım kendimize. Güzel. Heh, A iki gelmiş. İyi oldu. Şimdi A T K basalım biraz. Abi sen ne kadar çabuk canlandırma yapıyorsun ama ya. Güzel. Ya direkt boss'a mı kilitlensem bilmiyorum ya. Direkt şöyle boss'a vursak hızlı iner mi acaba? Şöyle.
Güzel. Michelangelo çok sağlam vurduğu için direkt boss'a vursak daha iyi olabilir herhalde ya. Şu ne yapıyordu? Uyku. Uyku verebileceğim ona. Veremedi. Of, çok vurdum be. Şöyle canları fullleyelim. Güzel. Tam boss'u indiririz ya direkt. Sıkıntı olacağını hiç düşünmüyorum. Güzel. Evet. Ve kalkan basalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet. İki tane E S O kitap aldık arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten görmüşsünüzdür. Barbarlarda. Bir de burada aldık. Harika oldu. Şimdi yedi yüz yetmiş üç, yedi yüz seksen buraya geleceğiz. Buradan da bir tane hiçlik taşı alacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Sancak Beylerinde orada da free karakterler var. iki üç tane free karakter var. Yani orada da hızlı ilerleyebilirsiniz grup savaşlarında. Şimdi Sancak Beylerinin hangi şampiyonları kullanabilirsiniz? Bakın zaten arkadaşlar direkt kafadan dört tane şampiyonu size veriyor oyun. Hasarcı, hasarcı, hasarcı ve destek. Ki şu üç hasarcı da çok sağlam hasar vuruyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim size. Onun dışında Geyik Şövalye'yi kullanabilirsiniz. Çok sağlam. Defans kuruyor, atak kuruyor. Ve burada da bir tane canlandırıcı şampiyon lazım size arkadaşlar. Canlandırıcı da e, özellikle şu abla çok iyi canlandırma yapıyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi gelelim nadirlere. Nadirlerde bu arkadaş A bir o kadar iyi değil. Tüm düşmanlara saldırıyor, güçlendirme veriyor. O özelliği güzel ama bence çok da iyi değil. Şu arkadaş ne yapıyormuş? Bunu geçtik. Şu ne yapıyormuş? Geçtik. Çok iyi değil. Buralarda şu savunmacı ablamız ne yapıyormuş? Bunu da geçtik. Valeri'ye mesela güzel arkadaşlar kalkan veriyor. E, iyileştirme yapıyor muydu bu? Avantaj sayısına göre iyileştirme yapıyormuş. Olabilir. Bir de burada bir dakika diğer bir tane daha abla vardı. O şeyde herhalde kutsal düzenle. Tamam. Ya bu şampiyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hem kalkan veriyor hem iyileştirme yapıyor. Eğer üstünüzde şey varsa, avantaj varsa kullanabilirsiniz. Onun dışında epiklerde bu arkadaş çok iyi. Onun dışında Azur. Azur da çok iyi arkadaşlar. Çünkü sağlam şey yapıyor. Koruma yapıyor.
Onun dışında Lady Annabelle kesinlikle çok iyi arkadaşlar. Yani bunu zaten birçok yerde kullanabilirsiniz. Giscard elinizde varsa kesinlikle kullanın. Kışkırtması var. Atak arttırması, def- defans arttırması var. O yüzden kullanabilirsiniz. Haricinde şöyle baktığım zaman bu arkadaş şeyden geliyor bu arada. Kıyamet Kulesi'nde. Kıyamet Kulesi'nin normalde gizli odaları ilk bitirdiğinizde arkadaşlar yani oradan parçaları geliyor. Bu şekilde toplayabiliyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Güzel bir şampiyon olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten Efso'larda yani buradaki Efso'ların bazıları çok kullanışsız olsa da gene de size iş yaptırır. Mesela bu arkadaş e, ne yapıyormuş? İsabet azaltma, atak azaltma, yani çok iyi mi? Değil. Mesela bu arkadaş güzel kullanılabilir. Yani iyileştirme vesaire yapıyor. Dönüş metre dolduruyor. Ya Efso'ları çok söylemiyorum. Çünkü Efso'lar herkeste olmayacağı için. Ama net şekilde söyleyeceğim şunlar. Şu dördünü kafadan kullanabilirsiniz. Dört şampiyon elde. Onun dışında Geyik Şövalye canlandırıcı istiyorsanız da bu arkadaşı kullanabilirsiniz. Atak azaltmayı, defans azaltmayı zaten şu arkadaş yapıyor. Bak atak azaltma yapıyor arkadaşlar. Ee, onun dışında defans azaltmayı da bu arkadaş yapıyor. Tamam, o yüzden yani Geyik Şövalyesi kullanabilirsiniz ama yoksa da çok üzülmeyin. Bu arkadaş zaten onun işini yapıyor. Tamam. Ama burada asıl önemli olan olay şu. Bu arkadaşın A ikisini önce kullanacaksınız. Sonrasında Michelangelo'nun A ikisini kullanacaksınız arkadaşlar. Onu dikkat etmeniz lazım. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Grup savaşları hakkında konuştuk gene. Sancak Beyleri grubunu konuştuk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz dedikten sonra kendinize iyi bakın ve ben takmaya devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.